Bu hafta sonu sandık başına gidecek Almanya'da seçimlerin favorisi Başbakan Angela Merkel ve partisi Hristiyan Demokratlar. Sistem gereği her seçmenin biri doğrudan milletvekili adayına, diğeri ise partiye verilen iki oy hakkı bulunan ülkede Merkel tam destek istiyor.
Wenn Sie am Sonntag entscheiden, mit Ihren beiden Stimmen, dann entscheiden Sie im Wesentlichen darüber, mit welcher Partei Sie glauben, dass Ihre Wünsche, Ihre Vorstellungen, Ihre Hoffnungen, vielleicht auch Ihre Sorgen am besten aufgenommen werden und Ihre Vorstellungen auch Wirklichkeit werden können.
Pazar günü bir partiye iki oyunuzu da atmaya karar verdiğinizde aslında ümitlerinizin, hayallerinizin, isteklerinizin ve belki de endişelerinizin bile en iyi şekilde karşılanacağı, düşlerinizin gerçek olacağına inandığınız bir partiye karar vermiş olacaksınız. Hristiyan Demokratlar, Bavyera'daki seçimlerde hezimete uğrayan koalisyon ortağı Liberal Parti'nin aynı başarısızlığı genel seçimlerde de göstermesinden endişe ediyor. Hristiyan Demokratların en yakın rakibi Sosyal Demokratların başbakan adayı Peer Steinbrück ise yüzde otuz civarında oldukları tahmin edilen kararsızların oyuna talip.
Dazu beizutragen, auch das Aufstiegsversprechen der Möglichkeit von Kindern wirklich einen. Ich will zum Abschluss sagen, einige beschäftigen sich immer mit der Fragestellung, ob sie wählen gehen, ob sie Parteien nicht bestrafen.
Kimileri kendilerini oy kullanmakla siyasi partileri cezalandırmak için kullanmamak arasında düşünerek meşgul ediyor.
Ich wäre Ihnen sehr dankbar, wenn Sie von Ihrem Wahlrecht Gebrauch machen.
Eğer oy verme hakkınızı kullanmaktan yana karar verirseniz memnun olurum.
Meine erste Bitte ist, gehen Sie am Sonntag wählen, soweit Sie nicht jetzt schon Briefwahl gemacht haben.
Benim önerim gidin pazar günü oyunuzu kullanın. Oylardaki küçük bir değişikliğin bütün koalisyon hesaplarını değiştirebileceği bu seçimlerin kaderini küçük partiler belirleyebilir. Euro karşıtı söylemleriyle dikkat çeken Almanya için Alternatif Partisi kısa sürede yakaladığı popülariteyle yüzde beş barajını aşabilirse koalisyon görüşmelerinde kilit rol oynayabilir.